Sosyal Demokrat Halkçı Parti'nin eski genel başkanı ve D Y P S H P koalisyon hükümetinin başbakan yardımcısı, aynı zamanda Devlet Bakanı ve Dışişleri Bakanı Murat KARAYALÇIN, Bursa İl Teşkilatı ile birlikte Yıldırım ve Osman Gazi ilçe örgütlerinin düzenlediği programlara katılmak üzere Bursa'ya gelmişti.
Birleştirici gücü Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi Üyesi.
Murat KARAYALÇIN, Cumhuriyet Halk Partisi İnegöl İlçe Teşkilatı'nın talebi üzerine İnegöl'e gelerek parti binasında Cumhuriyet Halk Partililerle bir araya geldi. KARAYALÇIN, ülke gündemi ve yerel seçimlere ilişkin açıklamalar da yaptı. Karayalçın'ın ziyareti sırasında partide kısa bir konuşma yapan Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Turhan Neşe'nin konuşmaları dikkat çekti.
Yerel seçimlerde İnegöl'ün daha güçlü olduğunu, hep birlikte her kademeden partilimizin İnegöl ilçemize destek vererek İnegöl'ün bu muhafazakar ve tutucu yapısını el birliğiyle değiştirebilmek, çağdaş cumhuriyet çizgisine taşımak adına Genel Başkanımız bugün bizlere destek için değerli arkadaşı Şevket Mollaer'i ziyaret ederek İnegöl'e her daim katkı sunmaya hazır olduğunu belirterek aramıza konuk geldi. Kendisine hoş geldiniz diyorum Sayın Genel Başkanım.
Murat KARAYALÇIN ise ilçe başkanı Turhan Neşe ve belediye başkan adayı Şevket Mollaer'in İnegöl'de bir toplantı düzenlemek istediklerini belirtti.
Olmak amacıyla, ona moral vermek amacıyla buraya geldiğimi söyledi. Ben şimdiden özellikle basın...
Türkiye Cumhuriyeti'nin Dışişleri Bakanlığı'nı yaptığını hatırlatan Murat KARAYALÇIN, birkaç gündür uluslararası basında okuduklarımı bir Türk olarak içime sindiremiyorum, kabul edemiyorum, üzülüyorum diye konuştu.
Sayın Başbakan bu kasetlerin montaj olduğunu ya kanıtlamalıdır ya da başbakanlığı bırakmalıdır. Bu kadar açık, bu kadar kesin, bu kadar kısa. Lafı dolaştırmaya gerek yok. Ya kanıtlayacaktır ya bırakacaktır, ayrılacaktır. Bunun da zor olmadığını biliyoruz artık. Hiç bilmediğimiz şeyleri öğrenmeye başladık. Daha önce aklımıza, hayalimize gelmeyen olaylarla karşı karşıya kaldık. Artık biliyoruz ki bir kasetin montaj olup olmadığını, seslerin oraya monte edilip edilmediğini yirmi yirmi beş dakika içinde, bilemedin yarım saat içinde ortaya koymak olanaklı.
Dünya siyasetinin olmazsa olmaz koşulunun beceremeyenin, üretemeyenin, yapamayanın gitmesi olduğunu savunan Karayalçın şöyle devam etti. Yanlışlıkları önlemeyen gider, şikayet eden gider. Hava yağmurluydu, saha çamurluydu, hakem de taraf tutuyordu diyen gider diye konuştu.
Beceremeyen gider. Yapamayan gider. Üretemeyen gider. Yanlışlıkları önleyemeyen gider. Şikayet eden gider. Hava yağmurluydu, saha çamurluydu, hakem de taraf tutuyordu diyen gider. Ben yapıyordum da paralel yapılar ortaya çıktı diyen gider. Hele on iki yıldır, hele on iki yıldır hükümetteysen ve bunları bizim önümüze getirdiysen gidersin, gitmelisin.
Karayalçın, on iki yıldır hükümettesin, yapamadınız, size verilen emanetin gereğini yerine getiremediniz, gideceksiniz diye konuştu.
Demek ki sen beceremedin. Demek ki sen yönetemedin. Demek ki sen sana verilen emanetin gereğini yerine getiremedin. Eğer bir paralel yap, onları bir yana bırakıyorum. Ya onların tümünü bir yana bırakıyorum. Yalnızca paralel yapı için söylüyorum. E güzel kardeşim, paralel yapı var da paralel yapıyı Kemal Kılıçdaroğlu mu kurdu? Paralel yapının oluşmasına güzel kardeşim Kemal Kılıçdaroğlu mu izin verdi?
İsmet Paşa kurmuş, İsmet Paşa.
İsmet Paşa mı kurdu? İyi bir soru. İsmet Paşa mı kurdu?